Böyle oldu. Birileri belki dalga geçebilir, alay edebilir, şu olabilir, bu olabilir. Bunlar, bu özellikle bu tür şeyler eskiden işte Cüneyt Arkın yapardı. Şimdi Cüneyt Arkın'da da herkes dalga geçti yani. Birileri kendilerince dalga geçti. Cüneyt Arkın'ın bir yumrukla birkaç kişiyi devirmesi, oradan buraya atlaması, zıplaması ama rahmetli kendisi de anlattı. Yani kırılmadık tarafı kalmadı. Yani öyle para verip de dublör oynatacak bir lüksü de yoktu. Zaten çoğu da kendi yapmaya çalışıyordu. Cüneyt Arkın'ın işte bir hoplayıp zıplamayla bir okla birkaç kişiyi vurması alay konusu oldu ama öbür taraftan baktığın zaman işte ne bileyim Amerikan filminde yani böyle bir bomba atıp da umursamaz bir şekilde arka tarafta binaların havaya uçması, insanların havaya uçması falan filan, bu abartı sayılmadı. Öyle değil mi? Böyle de bir şey var. Onlar bu teknolojiyi çok iyi kullandılar. Ama aslında onun orada verdikleri mesaj bir anlamda yani algı psikolojisi, yani kendi gücünü, kendi o teknolojiyi kullanarak iktidarını, gücünü göstererek bir taraftan da umurumda değilsiniz mesajı da verdi. Yani böyle bombalayıp oraların yıkılması, dağılması, parçalanması falan filan. Biz de sahiplendik işte. Sanki Terminatör evimizin çocuğu tabiri caizse. Akrabaymışız. Rocky Balboa sanki amca çocuğu bizim. Öyle mi? Böyle bir sahiplendik kendimize, coştuk falan filan. Adamlar bunu güzel pazarladılar. Yani bununla beraber ürünleri de, isim vermeyeyim işte, burgerlerini de, pizzalarını da, içeceklerini de güzel pazarladılar. Bu büyük bir sektör. Hatta sigara markaları bile sanki o sigarayı içmezsen tabiri caizse zaten ben de kullanmıyorum, sen de nefret ediyorsun ama bunu bile ciddi anlamda faydalıymış gibi pazarladılar. Büyük bir endüstri.
Tabii onun reklamlarında oynayanlar da sonra akciğer kanserinden rahmetli oldular.
Evet. <laughs> Şimdi bize geleceksek, yani bunu sadece eleştirmekle değil, büyük bir sektör. Ciddi anlamda büyük bir emek, dediğin gibi prodüksiyon falan var. Yani en azından bu konularla alakalı dalga geçmeyi bırakalım. Ya bir şey yapalım.
Evet.
Yani başka bir şey yoktu. Daha iyisini biliyorsanız siz yapın derler. Değil mi adama?
Aynen.
Onun dışında şimdi hele de böyle tarihi prodüksiyonlar çok daha masraflı. Şartlar daha ağır. Öbür türlü günlük kıyafetlerinden gidersin, çıkarsın kameranın karşısına, verilen neyse oradaki konu neyse konsepte uygun yaparsın. Yani basitleştirmek manasına söylemiyorum tabii, bu işlerin içindeyiz. Sen daha iyi biliyorsun. Kolay değil tabii ki öyle şey yapmak ama şey daha zor. Tarihi ve belgesel niteliğinde, yani aslında sadık kalınmıştır, kalınmamıştır. İşimiz değil, mesleğimiz değil. Oraya girmiyorum. Ben bundan bahsetmiyorum. O başka bir şey. Bu işin prodüksiyon maliyetinden bahsediyorum. Olumlu katkısından bahsediyorum. Çünkü tabiri caizse elin oğlu da senin bu tarihi gerçeklerini ya da bu Bu süreci kendine göre farklı kurguluyor.
Evet.
Onun da gücü fazlaysa o da başka türlü satıyor. Ne oluyor? Toplumlar, milletler birbirlerine karşı ona göre bir tavır belirliyorlar. Bu böyle bir piyasa. Şimdi bu nispi anlamda sadece tarihi değil, onun dışında güzel dizilerimiz vardı ya. Böyle mahalle dizileri vardı. İşte böyle espri katılıyordu. Bizden birileriydi. Her tipleden insanlar vardı. Oradan çok iyi sanatçılar çıktı. Öyle değil mi?
Evet.
Hala bakıyorsun geçmişe dönük onları izlediğin zaman 20 yaşındaki haline de bakıyorsun şimdi. Bakıyorsun 40, 50, 60 yaşındakilere de bakıyorsun. Yani hitap ettiği kesim de farklıydı belki, işte 80'ler, 90'lar oldu. İşte mahallenin muhtarları, örnek veriyorum ben bunu. İşte çiçek taksi, şu bu falan filan. Yani çok şeyler oldu. Aslında toplumun kültürünü de yansıtıyordu. Yani mesela bir ekmek teknesini izlerken orada hem esprili gülüyorduk. Örnek veriyorum bunları. Hem esprili gülüyorduk. Hem de oradan bir şeyler alıyorduk. Yani mahalle kültürünü. Öyle değil mi?
Evet.
O edebi taraflarını alabiliyorduk vesaire. Ama şimdi bazı şeyler değişti. Tamam, belki eskiden de vardı da hocam. Şimdi baktık bir ailenin içerisinde eskiden bir zengin kız fakir olan vardı. Hadi neyse anladık da şimdi herkes böyle plazalarda yaşıyor. Herkes lüks hayat yaşıyor.
Şimdi
Villalarda yaşıyor. İşte bir yerden işte bir o zaman ağanın çocuğuydu bilmem neydi falan filan da şimdi ya mafya ya da işte temiz iş yapan hiç kimse yok. Holdinglerin şeyleri illa bir işte kirli işlere bulaşmışlar. Bir evinde eşi vardır, bir de sevgilisi vardır. Sanki bu şey yapar gibi. Topluma böyleyseniz böyle olmanız lazım gibi manipüle eder gibi böyle örnekler. İşte bir çocuk olur. Ben bu anlamda dizi bağımlısı değilim. İzlemiyorum, yalan yok. Ama ben şu ana onu seyretmiyorum, onu da şey yapmıyorum ama belgesel niteliğinde tarihi, buyurun.
ben dizileri seyrediyorum. Ben dizileri seyrediyorum. Ama yani